Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bir haftadır beklediğiniz çekilişin sonuçlarını açıklayacağım videonun devamında, ancak size efsane bir haberle birlikteyim. Bu haber gerçekten özellikle Bitcoin tarafında bizleri çok yakından ilgilendiren bir gelişme ve bu videoyu biraz hızlıca yapmak zorundayım. Sizlere hızlıca yetiştirmek zorundayım. O yüzden kurguda olası hatalar olursa bu seferlik mazur görün. Hızlıca size yetiştirmek istiyorum. Ancak öncesinde videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. Evet, saat on yedide A B D S E C Başkanı Gary Gensler Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi önünde ifade verecek. Bakın saat on yedide. Peki bunun önemi ne? Evet, kripto paralar tarafında kripto para regülasyonları, e, menkul kıymetler tarafında alakalı açıklamalar yapacağını biliyoruz. Açıklama metninde neler olacağına dair başlıklar zaten internette paylaşıldı. Şu an dedikodu olduğunu söylüyorum bunun. Çok kritik, çok önemli bir haberle sizlerle birlikteyim. Bakın Türkçe'ye de çevireyim. Siz de görün bu haberi. Böyle bir haber için sizden abone olmayı ve beğeniyi bekliyorum. Bu kadarını çok görmeyin. Zaten abone olmak ücretsiz bildiğiniz gibi. Arkadaşlar, A B D Temsilciler Meclisi Milletvekilleri S E C Başkanı Gary Gensler'a spot, bakın spot Bitcoin E T F'ini hemen onaylaması için bir baskı mektubu gönderdi. Translate doğru çevirmiyor. Ben biraz düzeltiyorum. Bir baskı mektubu gönderildi. Arkadaşlar Beyaz Saray'dan, bakın Beyaz Saray'dan Gary Gensler'a spot Bitcoin E T F'inin hızlı bir şekilde onaylanması için bir baskı mektubu diyelim. Baskı mektubu gönderildi. Baskı mektubunu da zaten burada görüyorsunuz. Ben bunun linkini açıklamalar kısmına koyacağım. İsteyenler inceleyebilirler. Kaynak olarak görmenizi istiyorum. Açıklamalarda olacak. Bakın burada diyor ki Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi'nin dört üyesi S E C'yi E T F başvurularını onaylamak için harekete geçirmeye çağırdı. Ne dedim size? Gary Gensler Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi önünde ifade verecek ya, bugün bu konuyu buraya taşıyabilirler. Bakın bugün bir dedikodu dönüyor. Spot Bitcoin E T F'inin onayı gelebileceğine dair bir dedikodu dönüyor. O yüzden size bu videoyu çok hızlı bir şekilde vermek istiyorum, yayınlamak istiyorum. Kurguda hata olacaktır. Lütfen affedin beni. S E C'nin Gary Gensler'ın Spot Bitcoin E T F başvurusunu reddetme kararı nedeniyle açtığı davayı kaybetmesinin ardından regülatörlerin harekete geçmesi bekleniyor diyor. Burada ben düzenleyerek, e, okuyorum. Translate çok kötü çeviriyor. Bir grup milletvekilinin salı günü S E C Başkanı Gary Gensler'a yazdığı bir mektupta A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu yani S E C'nin mahkemeleri dinlemesi ve Bitcoin Borsa Yatırım Fonu yani E T F düzenleyici onaydan alınmasını engelleme çabalarından vazgeçmesi gerektiğini savundu diyor. Yani burada diyor ki Beyaz Saray, A B D Temsilciler Meclisi milletvekilleri ne diyor? Gary Gensler'a akıllı ol, onayı engelleme çabandan vazgeç diyorlar Gary Gensler'a. Arkadaşlar Gary Gensler inanılmaz. Zaten son bir senedir çok fena şekilde köşeye sıkışmış durumda. Devam edelim. Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi huzuruna çıkması öncesinde panelin dört üyesi Gary Gensler'a Spot Bitcoin E T F'inin ajansın da zaten onay verdiği kripto vadeli işlem E T F'lerin ayırt edilemez olduğunu iddia eden bir mektup gönderdi. Bu şu demek arkadaşlar. Spot Bitcoin E T F'inin vadeli Bitcoin E T F'inden ayırt edilemeyeceğini söylüyor. Yani diyor ki madem sen vadeli taraftaki Bitcoin E T F'ini onayladın, o zaman arkadaşım Spot Bitcoin E T F'ini de onaylayacaksın. Bunu engellemekten vazgeç diyorlar. Bayağı ciddi bir uyarı mektubu gibi diyeyim size. Baskı mektubu olarak siz adlandırın. Gary Gensler'ı bayağı bugün terletecekler. Saat on yedide dört bin T L değerinde Tangem kripto para cüzdanı hediye edecektim. Onun da çekilişini bu video ile birlikte çarşamba günü yapacağımı söylemiştim. Google'a YouTube Comment Picker yazdım. Çıkan sayfalardan bir tanesine bakın burada linki ekliyorum. Ondan sonra ne diyelim? Benzer kullanıcıları filtrele. Önümüze çıkmasın. Bir kazanana ihtiyacımız var. Show random names kalsın. Get YouTube Comments diyoruz. yüz elli dört yorum çekti. İki katı görünecek videoya girdiğinizde orada benim her birinize tek tek yorum yaptım. Birden fazla olan kullanıcıları filtrele. Yani burada zaten ben çıkmayacağım. Beni direkt eleyecek. Birden fazla yorum ol-, yazan kullanıcılar varsa da adaletli olması için onların sadece birer yorumunu ele alacak. Ve start diyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Katılımınız çok güzeldi. Cidden bu kadar yoğun bir katılım beklemiyordum. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi start diyeceğim. Kazanan arkadaşı tebrik ediyorum. Bu arada güzel bir haberim var. Tangem çok beğenmiş bu çekilişi. Shiba temalı bir Tangem kripto para cüzdanı daha gönderebiliriz dedi. Onu da arkadaşlar sizlere çekilişte vereceğim. Olabildiğince burada bana gelen hediyeleri sizlere vermeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, tamam, uzatmıyorum artık. Start diyorum. Bakalım kazananı tebrik ederim. Start diyelim. M S F K C B N diye bir kişi çok iyi video, katılıyorum yazmış. Teşekkür ederim. Zaten katılıyorum yazması önemliydi. Burada gösteriyorum. Profilde bakın sizler de görün. yirmi bir Ocak iki bin yirmi ikide açılmış. Bu arkadaşın Telegram'dan bana ulaşmasını istiyorum. Bir hafta içerisinde ulaşırsa çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar bir de yedek çekeceğim. Bir de yedek çekelim. Bu arkadaş ulaşmazsa tekrardan o yedek arkadaşa veririz en azından. Tekrardan filtreliyorum.
altı diyoruz. Yine yorumları çekiyoruz. Yine yüz elli dört. Yedek arkadaşımızı da çekiyorum. Yedek arkadaşımız da Ergün Balcı katılıyorum yazmış. Eğer ki M S F K C V N gelmezse, yani bana yazmazsa Telegram'dan arkadaşlar, Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. Mert Caner kullanıcı adıyla ya da Kripto Kafalar grubundan da ulaşabilirsiniz. Katılmazsa Ergün Balcı doksan üç altmış beş bana ulaşabilir. Çok kritik bilgileri sizlerle paylaştım. Beğenip abone olmayı unutmayın. Çekilişe de bu yoğun ilginiz için minnettarım. Çok mutlu oldum gerçekten. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.